Herkese merhabalar. Kamu Personel nokta com kanalımıza hoş geldiniz. Haberlerimize devam ediyoruz. Güncel haberlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. En az ilkokul mezunu on altı kamu işçi alımı yapılıyor. Personel alımını Müzeler Genel Müdürlüğü yapıyor. Ayrıntılara birlikte bakalım. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü belirli süreli on altı işçi alımı yapıyor. Başvuru şartlarını gözden geçirelim. Başvuru için adaylardan çok fazla bir şart istenmiyor. Adayların on sekiz yaşını doldurmuş olması ve en az ilkokul mezunu olması gerekiyor. Ayrıca başvurucu, e, başvuru yapacak adayların arazi şartlarında çalışmaya uygun olması ve sıcakta çalışmaya engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunlarının olmaması da gerekli şartlar arasında yer alıyor. Müzeler Genel Müdürlüğü işçi alımı başvurusu nasıl yapılacak? Adaylardan başvuru belgesi olarak sadece nüfus cüzdan fotokopisi isteniyor. Başvurular yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç gününde başladı. dört Ağustos iki bin yirmi üçe kadar devam ediyor. Son başvuru günü dört Ağustos iki bin yirmi üç. Bu tarihe kadar adaylar başvurularını yapabilirler. Başvurular şahsen yapılıyor. Başvuru yapılacak adres ise Aksaray Yeşilova kasabasında ikamet eden adaylar başvuru yapabiliyor sadece. Ee, başvuru adresi Acem Höyük Kazı Evi, Yeşilova kasabası, Aksaray. İlanla ilgilenen kişi de doktor öğretim üyesi Yalçın Kamış. Ee, bununla ilgili de, e, bilgi almak isteyen vatandaşlarımız sıfır beş yüz yedi yüz beş seksen bir seksen altı numaralı telefondan, e, Yalçın Kamış Bey'e ulaşabilirler. İlanla ilgilenen adaylarımızın, e, başvurularını bir an önce yapmalarında fayda var diye düşünüyoruz. İlan, resmi ilan bu şekilde yayınlanmış. Görüşme yapılacak yer Acemhöyük, Acemhöyük Kazı Evi. Saat onda görüşmeler yapılıyormuş. Çalışma süresi üç ay. Çalışma sabah beş otuzda başlıyor ve on üç otuzda bitiyor. Evet, aranan şartlar burada yazılmış. Acemhöyük Kazı Başkanlığı'nın ilanı. Evet, bu, e, haberin linkini açıklamalara koyacağım. Güncel kamu personel alımlarını ve kamu işçi alımlarını sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Bizi takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.